Berke, yılbaşına kadar kim lider olur? Galatasaray içeride Gençler Birliği.
Galatasaray 3 puan alır. Volkan Demirel ters geliyor ama Galatasaray bence bu sefer 3 puan alır.
Fenerbahçe deplasmanda Çaykur Rizespor.
Garanti 3 puan Fenerbahçe'ye. Garanti.
Sırada derbi var ama onu en son soracağım. Galatasaray içeride Samsunspor.
Çok zor maç ya. Ama Galatasaray kolay kolay sahada yenilmediği için 3 puan diyorum.
Fenerbahçe deplasmanda Başakşehir.
Fenerbahçe bu maçtan 3 puanı çok rahat alır ya. Başakşehir bu sene bekleni veremiyor. Kötü bir takım.
Galatasaray deplasmanda Antalyaspor.
Garanti 3. Oynanmadan 3.
Fenerbahçe içeride Konyaspor.
Bu maçı 1 puan diyorum. Fenerbahçe iç sahada puan kaybeder.
O zaman derbiye geri dönüyorum. Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Şu an verdiğim puanlara bakarsak Galatasaray Fenerbahçe'nin 3 puan önünde oluyor. Ben derbide Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü son 2 yıldır çok rahat. Hatta son 3 yıldır Kadıköy'de Galatasaray zorlanmıyor. O yüzden 3 puan alır. Puan farkı da 6 olur. Peki sizce yılbaşına kadar lider kim olur? Yorumlarda buluşalım.